Stapler dediğimiz bir zımba makinesi kullandım bu ameliyatta. E, ameliyattan sonraki yaptığımız kontrolde de o stapler hattı şu şekilde görünmekte. Hastamızın şu anda bir sıkıntısı yok. Büyük abdestini, gazını e, gayet rahat yapabiliyor. Yeme aç, yeme Çocukluktan beri var bu, bebeklikten beri var. Ha, ta aşağı kadar, kanala kadar inmişti bu. Bu bayağı. Hastamız Mahmut Bey yaklaşık iki hafta önce şiddetli karın ağrısı nedeniyle sabah saatlerinde acil servisimize başvurdu. Yapılan muayenesinde ve tahlillerinde, görüntülemelerinde hastamızın karın içerisinde serbest hava dediğimiz içi boş organların, yani mide, kalın bağırsak ya da ince bağırsaktan şüpheli bir delinme olabileceğini düşündük. Dediğim gibi muayenesi ve klinik bulguları da uyumluydu. Sabah erken saatlerde hastamızı acil şartlarda ameliyata aldık. Yaklaşık üç santimlik bir delinmesi vardı. Karın içerisinde de buna bağlı bir dışkı bulaşı, kirlenme mevcuttu. Yaklaşık ameliyatımız da dört saat sürdü. Kısmen kalın bağırsağın rezeksiyonu, o kısmın çıkarılması ve tekrar kalın bağırsağın birbirine anastomoz dediğimiz bağlanması ameliyatını gerçekleştirdik. Hastamız şu anda yemesi, içmesi yerinde, bir sıkıntısı yok. Takibine devam ediyoruz. Hayatından memnun olduğunu düşünüyorum.
Karın ağrısı oldu bana bir kereden. Acile geldim, başvuru yaptım. Ondan sonra hocayı aradılar. Hocam geldi saat dört civarlarında. Filmi falan çekene kadar ister istemez dedi kalın bağırsakta delinme olabilir, mide olabilir dedi. İnce bağırsak olabilir. Ameliyatı aldı. Bayağı da başarılı geçti. Allah razı olsun hocadan.